Eminem'in bir hayranı Eminem'in fotoğrafını duvarına yapıştırdı ve tüm hikaye başladı.
Me that it's not so bad, it's not so bad.
Stanley Eminem dinlemeye başlamıştı. Gün geçtikçe onun şarkılarına bağlanıyordu. Çıkan her yeni şarkısını herkesten önce almaya çalışıyordu. Günler geçtikçe hayranlığı artmaya başlıyordu. Çünkü Eminem'in hayatını araştırmaya başlamıştı. Ve onunla yatıp onunla kalkar hale gelmişti. Eminem'in her şarkısından kendi hayatına dair anlamlar çıkarıyordu. Hatta bu hayranlık öyle bir boyuta geldi ki onunla iletişime geçmek istedi. Ve Eminem'e mektuplar yazmaya başladı. Sevgili Slim, sana yazdım ama hala aramıyorsun. Aşağıda cep numaramı, çağrı cihazı ve ev numaramı bırakmıştım. Sonbaharda 2 mektup daha yollamıştım. Onları almamış olmalısın. Muhtemelen postanede falan bir sıkıntı olmuştur. Bazen adresleri hızlı ve baştan sağma yazıyorum. Stanley Eminem'e Slim diye sesleniyordu. Ondan cevap gelmeyince kafasında kurmaya başladı. Şundan dolayı yazmadı ya da yazamadı falan. Kardeşi de Eminem hayranıydı ve bir gün kardeşiyle birlikte Eminem'in konserine gittiler. Konserden sonra Eminem'i beklemeye başladılar. İstedikleri çok basitti. Bir sarılmak, konuşmak, belki de bir imza almak. Hava çok soğuktu ama onlar aldırış etmeyip beklemeye devam ettiler. Ve nihayet Eminem geldi. Eminem'e seslendiler. Bir imza istediler. Eminem tek bir cevap verdi. Hayır. Eğer konserden sonra benimle konuşmak istemediysen zorunda değildin. Ama Matthew için bir imza verebilirdin. O benim küçük kardeşim adamım. Sadece 6 yaşında. Buz gibi soğuk havada seni bekledik. 4 saat boyunca. Ve sen sadece hayır dedin. Bu çok boktan adamım. Sen onun idolü gibisin. Aynı senin gibi olmak istiyor dostum. Seni benim sevdiğimden daha çok seviyor. Çok küçük bir cevap. Yapılabilecek çok basit bir şey. Yani bizim için yapılabilecek çok basit bir şey karşıdaki insanlar için bazen çok büyük etkiler oluşturabilir. Hatta karşıdakini bizim sandığımızdan daha fazla etkileyebilir.
Dracarys.
Tıpkı Stan'de olduğu gibi Eminem sadece bir hayır cevabı vermişti. İmza atmak, fotoğraf çektirmek Eminem için çok zor bir durum değildi. Ama Stan için büyük bir etki yaratmıştı. Ve Stan bunu kafasına taktı. Hatta saplantı haline getirdi. Öyle ki hamile olan kız arkadaşını bile gözü görmüyordu artık.
Aradan zaman geçti ve bir gün Denver'da bir konser ya da bir tören sonrası Eminem'le konuşma fırsatı buldu. Ve ona sürekli mektuplar yazdığını söyledi. Eminem de ona lütfen yazmaya devam et, ben de sana cevap yazacağım diye söz verdi. Stan bu cevabı duyunca havalara uçmuştu. Hemen koşarak eve gitti ve yazmaya devam etti. Mektubunu gönderdi. Sonra bir tane daha. Sonra bir tane daha. Bir tane daha. Ama cevap gelmiyordu. O kadar da kızgın değilim. Sadece yalan söylemekten hoşlanmıyorum. Denver'da görüştüğümüz zamanı hatırlıyor musun? Eğer sana yazarsam geri yazacağını söylemiştin. Aslında bir bakıma ben de senin gibiyim. Ben de babamı hiç tanımadım. O annemi sürekli aldatır ve döverdi. Çocuk yaşta yaşadıkları, babasız büyümesi ve olan tüm bunca şeyin üzerine tutunduğu tek daldı belki de Eminem'in şarkıları ve kendisi. Çok ama çok önemli bir noktadaydı Eminem onun için. Ve kafasında onunla kurduğu ilişkinin bittiğini ve hayalindeki Eminem'in onu hiç umursamadığını düşünmeye başladı. Çünkü Eminem söz vermesine rağmen Stan'in hiçbir mektubuna cevap vermemişti. Derken Eminem ona bir mektup yazdı. Sevgili Stan, daha önce yazmak istiyordum ama çok meşguldüm. Kız arkadaşının hamile olduğunu söyledin. Şu anda kaç aylık? Neden bu kadar kızgınsın? Biraz anlamaya çalış. Tabii ki seni hayran olarak istiyorum. Sadece çılgınca bir şey yapmanı istemiyorum. Birkaç hafta önce boktan bir haber gördüm ve kanım çekildi. Bir adam sarhoşmuş ve arabasıyla birlikte köprüden aşağı uçmuş. Ve kız arkadaşı bagajdaymış. Karnında çocuğuyla birlikte. Ve arabada bir kaset bulmuşlar. Kim olduğunu söylemediler. Şimdi aklıma geldi. Adı şey. O sendin Stan. Stan bu mektubu hiç okuyamadı. Ama şu anda tüm dünya Stan şarkısının son mısralarında bu mektubu okuyor. Zaten çok zor olan ve onu daha da zorlaştıran insanların olduğu bu dünyada ağzımızdan çıkan cümlelerin ve bize kolay gelen şeylerin, basit görünen şeylerin karşı taraftaki etkisini düşünüp ona göre hareket etmek çok da zor olmamalı. Ama maalesef insanoğlu kaybettikten sonra anlıyor. Hep sonradan geliyor aklı başına. Stanley yani Stan o gece kız arkadaşıyla ve bebeğiyle birlikte öldü.
İşte bu sana yolladığım kasetim. Umarım duyarsın. Şu anda arabadayım. Karayolunda 90 yapıyorum. Hey Slim, 5 tane vodka içtim. Sence sürebilir miyim? Phil Collins'in In the Air, In the Night şarkısını biliyor musun? Diğer adamı boğulmaktan kurtarabilecekken kurtarmayan adam hakkında. Hey Slim, bagajda çığlık atan benim kız arkadaşım. Ama onun boğazını kesmedim. Sadece bağladım. Gördün mü? Senin gibi değilim. Çünkü havasız kalırsa daha fazla acı çeker ve sonunda yine ölür. Çayım soğumuş. Yataktan neden kalktığımı merak ediyorum. Sabah yağmuru pencereme vuruyor ve hiçbir şey göremiyorum. Eğer görebilseydim bile her şey tamamen gri olurdu. Ama resmin duvarımda. Bu bana o kadar da kötü olmadığını hatırlatıyor. O kadar da kötü değil.